Onura soruyoruz. Multichannel pazarlama nedir?
Multichannel pazarlama markanızın ya da firmanızın kullanabileceği bütün kanalları optimize edebileceğiniz e, ve bunları takip edebileceğiniz platformlarla işbirliği yapmaktır. Bunlar da arasında geleneksel pazarlamada işte billboardlar, e, lok-, fiziksel lokasyonlar, e, bunun haricinde basılı yayınlar, hani işte katalog olur, el ilanı olur gibi ürünlerdir. Bunun haricinde dijital pazarlama alanına bakarsanız S E O yani içerik pazarlaması e, ürünleridir. Web sitesi olabilir, bloglar olabilir, sosyal medya kanalları ya da S E M yani e, paralı yayın yapabileceğiniz alanlardır. Bunlar da işte Google, Criteo, e, Instagram veya Facebook Ads'ler olabilir. Bunların haricinde web push, mailing, e, email marketing, e, S M S pazarlaması gibi şeyleri otomasyonlar üzerinden hem kontrol edebilir hem lokasyonlarda ve an olarak istediğiniz hedef kitleye, istediğiniz yerde ulaşabilirsiniz. Bunların sonucunda ulaşabileceğiniz veriler size, e, geleneksel pazarlamada yapabileceğiniz bütün işlere göre daha kaliteli, daha okunabilir ve ileriyi daha stratejinize, e, ve planlarınıza göre ilerletebileceğiniz bir argüman sunar.